Burası Derbent Orta Mahalle.
Burası İmralı Köyü Cırıklı Mahallesi.
Burası Derbent Köyü Ceritli Mahallesi.
Burası İmralı Köyü Uluküllük Mahallesi.
Burası İmralı Köyü Eysenlik Mahallesi.
Ve burası Bayat.
Ve burası Bayat.
Ve burası da merkez üssü Bayat.
Ben bir kadın girişimci olarak bu gördüğünüz tesisi açtık köyümüze. Bu gördüğünüz tesis kadın kooperatifi sayesinde oldu. Bunlar benim yavrularım gibi. Bunun en güzel yanında alım garantisi. Biz sadece yetiştirmekle meşgulüz. Ben beş sene mantarda çalıştım. Başka ilçelerde mantar fabrikasında çalıştım. Sonra Derbent'e geldik. Eşimle beraber, eşim de çalıştı. Sonra işte eşim kalp rahatsızlığından bir ameliyat geçirdi. Çalışamadık. Hani ikimizin de bildiği bir mantar vardı. Onda e, Bayat Kadın Kooperatifi mantar yetiştiriyordu. Hani bizim de oraya gidecek şeyimiz yok. Hani ilçe arasında birazcık mesafe var. Ee, sağ olsun Kaymakam Bey'imiz de bize destek çıktı. Alım garantili bir e, bize mantar yetiştirmemiz için bize destek verdi. Katkısı olan da herkese çok teşekkür ederim. Başta valimiz ve sonra Kaymakam Bey'imize de çok teşekkür ederim.
Kadınlar insandır, biz insan.
Sabırsızlıkla çıktığı günü bekliyoruz. Bizim bugün sekizinci günümüz. Kimileri bizden önce başladı, kimileri bizden sonra başladı. Çünkü devamlı mantar bulunabilmesi için farklı zamanlarda başladık. Kaynanam bize yol gösterdi. Çok çalışkandır. Ondan örnek aldık. Yapın dedi, o bize destek oldu. Biz de yaptık. Onunla gurur duyuyoruz.
Ben de gelinimden gurur duyuyorum.
Evladına verip sen ekmek yedin. Kahır çektin, hor görüldün, nasipmiş dedin. Kadınlar insandır, biz insanoğlu.
Biz çocuğumuzla, çoluğumuzla burada çalışıyoruz. Çocuklarım da bana yardım ediyor. Ve severek yaptığımız için bu işi de gayet mutluyuz. Bize kurs verdiler ve biz bu işi başarabiliriz ümidiyle başladık. Şu anda ilk hasatımızı yaptık ve dört yüz kilo gibi bir başarıya ulaştık. Umduğumuz, umduğumuzu bulduk inşallah. İkinci hasatımızda da aynı şekilde devam eder. Ümit ediyoruz. Bayat ilçemizde başladı. Daha sonra biz başladık köyde. Bizim ardımızda da bizim şeyimizde de diğer arkadaşlar da devam ediyor. Emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum.
Edirne'den, Ardahan'dan, Afyon ilinden.
İnternetten baktım, hani ilgimi çekti. Ee, böyle bir şey de hani eşimle konuşuyordum. Hoşumuza gitti. Denemek istedim, merak ettim açıkçası. Vallahi böyle bir şeye başladık. İlk defa benim de ilk tecrübem olacak. Elimden geleni yaparım, başarırım. Bugün onuncu günümüz. İlk hasatımıza yirmi sekiz gün kaldı ve çok heyecanlıyız. İnşallah istediğimiz şeyi alırız. Biz mantar üreten kadınlar olarak köydeki Bayat Kadın Kooperatifine bağlıyız. Ürettiklerimizi onlar alacaklar.
Kadınlar insandır, biz insanoğlu.
E, bebek gibi bakıyoruz. E, İnşallah verimli hem yüksek bekliyoruz. E, biz ben yabancı değilim aslında bu işleme. dört sene çalıştım ben mantarda Belçika'da. Brüksel'de dört sene e, çalıştım, mantar topladım, kültür mantarı. E, gelinim sağ olsun Zehra'm benim e, şey yapıyor, gündüzleri o ilgileniyor daha çok gece saat on on bire kadar. Ondan sonra da ben sabahda ben devralıyorum.
Biz bu işi yapıyoruz, gurur da duyuyoruz.
Tamam.
Yaptığımız için de mutluyuz. Satma garantisi olan bir iş olduğu için de girdik. Ayrıca hani kısa zamanda daha fazla gelir getirdiği için de bu işten memnun oluyoruz. Biz üreten kadınlara destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz.
Biz e, Bayat kadınlar olarak çok çalıştık, uğraştık, çabaladık ve sonunda Bayat'ı bir mantar üssü haline getirdik. Ve sonra fark ettik ki e, aslında birçok kadın buraya gelmek, burada üretmek istiyor. Onlar için de köylerde birçok tesis kurduk. Ve en güzel tarafı köylerdeki bu üretilen mantarlar için alım garantisi veriyoruz. Kadınlar üretim yaptıktan sonra bu mantarları nereye satacağız diye kesinlikle düşünmüyorlar. Sonlarına kadar arkalarındayız. Ve sadece bu kadarla da kalmayacağız. Bayat'ın bütün köylerine ulaşmayı hedefliyoruz. Kadınlarımız için elimizden geleni yapacağız. Üreten kadın, mutlu bir kadın, mutlu bir aile demektir.